Kenarlarının uzunlukları x metre, 2x metre olan dikdörtgen şeklindeki oyun parkının dedim durdum. Çizdim hemen burayı. Oyun parkı varmış. İncelememiz lazım değil mi ya? Bir bakalım oyun parkının nedir oyun parkı? Şekil bir oyun parkı. Yani kısa kenar x, uzun kenar 2x. Yani 1'e 2'lik bir oyun parkımız varmış. Güzel. Devam ediyorum okumaya. Planı şekil 1'de verilmiştir. Evet, gördük. Bu oyun parkının kenarları ikişer metre uzatılarak şekil 2'deki gibi dikdörtgen bir biçimde bir oyun parkı planlanmış. Yani bizim eski oyun parkımızı büyütmüşüz. Çocuklar <laughs> çoğalınca herhalde büyütüyoruz böyle. Yani onu büyüttüğümüzü de görelim hemen. Şurası x'ti. Burası da 2x uzunluğundaydı. O zaman burası ne gelecek? Uzunluk 2x artı 2'lik bir uzunluk var. Buranın uzunluğu nedir? X artı 2'lik bir uzunluğu var. Yani dikdörtgenin genişletilmiş oyun parkının uzun kenarı 2x artı 2, kısa kenarı x artı 2 olmuş. Farkındaysanız arkadaşlar bakın buraya geçmedim. Bu işlemleri burada yaptım. Sadece aldım yerine yazdım. Gördüm, yazdım, işittim, kendi kendime, kendi kendinize konuşarak da soru çözebilirsiniz. İletiyi nasıl yollamak istiyorsanız beyninize o şekilde yollayın. Ama fark edin ki daha soruya geçmedim. Soru neyi istiyor? Ama ben soruyu çözdüğümü hissediyorum. E hocam kaç yıldır bu işin içindesin. Bir zahmet çöz falan değil. Biz de aslında her soruya sıfırdan bakıyoruz. Onun için sizlere de bunları yazıp çıkarmanız açığa çok önemli. Şimdi soru kalıbına geçelim. Buna göre şekil 2'deki oyun parkının alanının şekil 1'deki oyun parkının alanından kaç metrekare fazlaymış? Fazla, o ondan kaç fazla demek ne demek? Yani aslında aradaki farkı istiyor. Bu kadardı, şu kadar oldu. O zaman şu aradaki farkımız var ya, onu istiyor. Yani bunu bulabilmem için büyükten küçüğü çıkartacağım. O zaman biri genişletilmiş oyun parkının alanı 2x artı 2 çarpı x artı 2 idi. Doğru mu? Bu genişletilmiş oyun alanının alanı, küçüğün alanı ise 2x çarpı x'tir. Bunları çıkartacağım ve çıkan sonucu cebirsel olarak aşağıdakilerden hangisiymiş? Şimdi 2x'i burada hem x ile hem de 2 ile geniş çarpıyorum. 2'yi de bu şekilde çarpıyorum. 2x ile x'i çarptım 2x kare artı 2x ile 2'yi çarptım 4x. 2 ile x'i çarptım 2x artı 2 ile 2'yi çarptım 4 eksi 2x ile x'i çarptım 2x kare. Şimdi aslında sorunun benden istenileni verdi. Biz sadece işlemlerimizi yapıyoruz. 2x kareden 2x kare çıkarsa 0. 2x ile 4x'i topladım 6x artı 4 cevap yapar. Hangi şıkta? Bursa değil, Ceyhan değil, Denizli değil, Adana. Şurayı da gösterelim. Evet. Adana doğru cevapmış.